Ya of babacığım, hani sen bize söz vermiştin. Artık biz okula gitmeyecektik hani. Biz artık polis olacaktık. Kaslı olacaktık. Bizi eğitecektin.
Evet baba, gerçekten ben de okula gitmek istemiyorum. Bırak Mecnun'la beraber biz de polis olalım.
Maalesef çocuklar, bu istediklerinizi okul okumadan yapamazsınız. Yani okul okuyanlara haksızlık olur. O yüzden de sizi hemen yarın polis yapamam ki. Birazcık daha okula gitmeniz lazım. Gerekli eğitimlerinizin hepsinin tamamının, yani her şeyiniz tam olması lazım.
O yüzden de itiraz istemiyoruz çocuklar. Şimdi ikiniz de doğru okula gidiyorsunuz. Elbet günü gelince okula alışacaksınız.
Of ya, tamam o zaman canım ailem. Hadi Leyla gidelim bir an önce.
Yine bütün sinirlerimiz alt üst olacak. Çünkü okuldakiler bizimle dalga geçip uğraşmaya devam edecekler. Göreceksin bak.
Bu sefer öyle bir şey yapmak için şansları olmayacak. Bu sefer onları asla affetmeyeceğim. Hele bir yiyorsa bizimle dalga geçip eğlensinler bakayım. Onlar daha beni tanımadılar kızım. Onlara ben gerçek Mecnun'un kim olduğunu göstereceğim.
Evet, yepyeni bir dersten herkese merhaba çocuklar. Sonunda Leyla ile Mecnun da iki gündür okula gelmiyordu. Bugün gelebilmişler. Çocuklar neredesiniz bakalım siz?
Bayda öğretmenim, biz okulu bırakmaya karar vermiştik. Ama daha sonrasında ailemiz bu karardan bizi vazgeçirdi. Yoksa Leyla ile birlikte artık bu okula gelmeyecektik.
Evet, eğer her şey planladığımız gibi gitseydi polis olacaktık. Yani okul falan okumamıza gerek kalmayacaktı.
Oh ne güzel hayat. Tabii babanız komiser ya. Kolay yoldan polis olabileceğinizi düşündünüz değil mi?
Vallahi bence öyle düşünmüşler Baldi öğretmenim. Baksana şunlardaki rahatlığa. Ulan insanlar polis olmak için yıllarca okul okuyor. Bunlar bir gün okula geldi, ertesi gün polis olacağını falan düşündüler.
Yok yok, bunlara benim ettiğim dayak yetmemiş. Oğlum ben okul çıkışı bunları gene sağlam bir döveyim. İyice akılları başlarına gelsin. Ah ulan Mecnun, senin kafanı kıracağım oğlum.
Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Biz de okulumuzu en iyi şekilde bitirip polis olacağız. Ama biz polis olduktan sonra karşımıza bir çıkın var ya, size neler yapacağımı ben çok iyi biliyorum. Allah Allah, ne yaparsın? Ya ben bu kıza uyuz olduğum kadar hiç kimseye uyuz olmadım. Şimdi saçını başını yolacağım. Allah Allah, polis olunca bir şey oluyor sanki. Sen önce insan olmasını öğren.
Neyse artık kavga etmeyin çocuklar. Tamam, şimdi Leyla ile Mecnun da sınıfımıza artık geldiğine göre derse de başlamadan önce iki gündür okula gelmedikleri için Leyla ile Mecnun'a sözlü yapacağım. İşte soruları da tahtada yazıyor.
Eyvah, biz hiçbir şey bilmiyoruz ki. Baldi öğretmenim yapmayın lütfen. Biz daha matematikten ne anlayız?
Vallahi biz de anlamayız. Baldi öğretmenim beni hiç ilgilendirmiyor yani. Biz on dakika derse geç kaldık mı bize üniversite sorusu bile soruyorsunuz sıfır vermek için. Onlara da biraz zor sorsaydınız yani. altı kere altı ne? Bu çocuk oyuncağı. Nerede çocuk oyuncağı be? Bilmiyorum ki. Ya Mecnun sen de mi bilmiyorsun altı kere altıyı?
Evet, demek ki ikiniz de altı kere altıyı bilmiyorsunuz. O zaman Leyla da Mecnun da benden sıfır aldı. Çocuklar üzgünüm yani. Babanızdan her ne kadar korksam da size bu sıfırı vermek zorundaydım.
Sen asıl babamdan korkacağına benden kork. Ben artık eski Mecnun değilim. Sizin öyle canınızı istediğinde dalga geçtiği Mecnun değilim. Bak Baldi, yemin edeyim seni çok fena döveyim şimdi. Seni de Efekan, seni de Alperen, hatta Keko seni de döveyim. Bak beni çıldırtmayın.
Oo, birileri yürek yemiş. Oğlum sen bizi bir okul çıkışı dövsene.
Ya kanka bizi dövemez o, saçmalama da. Baldi öğretmenim bu sizle nasıl konuşuyor böyle? Şu an ben sizle böyle konuşsaydım ağzımı burnumu kırmışsınız.
Hı, sınıftakiler doğru söylüyor Mecnun. Çabuk benden özür dile.
Dilemiyorum lan, dilemiyorum. Sen kimsin? İstediğin kadar öğretmen ol. Bizimle ve kardeşim Leyla ile bu şekilde konuşamazsın. Bize böyle davranamazsın. Canın istediğinde sıfır veremezsin.
Mecnun şunu bir sağlam döv de aklı başına gelsin.
Ah, gel lan buraya Mecnun. Şimdi ağzını burnunu kırdım senin.
Sen mi benim ağzımı burnumu kıyacaksın ha? Sen mi kıyacaksın? İstediğin kadar balli ol. Yemin edeyim şu sopayı kafanda kıyacağım senin. Göreceksin sen.
Aa, vurma yeter. Ulan bu sopayı nereden çıkardın? Mecnun dur dedim yavrum. Oo, yardım edin.
Oha lan olaya bak. Mecnun Baldi öğretmeni dövüyor. İnanılmaz. Buna hiç kimse bugüne kadar cesaret edememişti. Alperen oğlum bu bizi de döver.
Harbiden kanka doğru söylüyorsun. Şuna bak nasıl dövüyor. Nefes almıyor gerçekten. Neyse, bu yediğin dayak sana bir ömür yeter Baldi. Artık Leyla ile ben bu okulda değiliz, anladın mı? Yarın öbür gün sokakta karşıma bile çıksan seni çok fena döveyim. Yani şimdi ayağını artık denk alacaksın. Leyla yürü kardeşim gidelim. Artık bu çok fazla canımı sıkmaya başladı. Bu okulun içinde duymak istemiyorum.
Evet aynen öyle gidelim. Zaten bu sınıftaki kızlardan da nefret ediyorum. Hepsinin ağzını burnunu kırmak istiyorum ama neyse hadi çıkalım bir an önce.
Şuna bak lan, geldi dünya kadar laf söyledi, defoldu gitti oğlum. Efekan, Alperen, biz bu lafların altında kalır mıyız oğlum?
Kalmayız tabii kanka. Baldi öğretmeni dövdü ama bizi dövmesi yani e, çok zor. Üç kişiyiz çünkü. Hadi ya hadi, nerede bu Mecnun? Şunu olduğu ilk yerde yakalayalım ve ağzını burnunu kıralım.
Çok kötü döveceğim oğlum, beni tanıyamazsınız. Ağzını burnunu patlatacağım onun. Şöyle bir parkın o taraflara gidek.
Ama beyler biz yine de aşırı dikkat edelim. Bu Mecnun ne de olsa Kerem komiserin çocuğu. Yani Baldi öğretmeni böyle döven üç beş kişiyi de döver. O yüzden dikkatli olalım.
Ulan Mecnun, umarım burada bir yerdesindir oğlum. He Mecnun, bak lan buraya, senin ağzını burnunu kırmaya geldik.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben de bunlar nerede kaldı diye düşünüyordum. Buraya geleceğinizi biliyordum. Beni dövmek istediğinizi de biliyorum. Ama üzgünüm beyler, bunu yapamayacaksınız.
Neyine güveniyorsun lan sen, neyine güveniyorsun? Biz üç kişiyiz, sen tek kişisin. Beyler sırtımızı ağaca doğru verdik. Şimdi bunun ağzını burnunu kırabiliriz. Hadi gel saldır lan yiyorsa.
Sizi var ya böyle dinlene dinlene döveceğim oğlum. O kadar böyle keyif alarak döveceğim ki mutluluktan dört köşe olacağım.
Hadi la oğlum, konuşacağına ellerin çalışsın, o kızın çalışmasın. Ha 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 oğlum, bu Mecnun neymiş? Mecnun dur, özür dilerim oğlum. Sen benim bundan sonra hep kardeşimsin, dur dedim.
Demek sırtınızı ağaca vereceksiniz, böylelikle beni üç kişi döveceksiniz ha. Bu işi bu kadar kolay mı sandınız lan siz? Alın şunları alın. Oh, içimin yağlayı yiyor yemin edeyim. Baldi'yi de dövdüm, sizi de dövüyorum. Biz buna bulaşmakla çok büyük hata yaptık. Aa, seni babama şikayet edeceğim, görürsün sen Mecnun.
Olamaz, olamaz. Ben dedim size, Baldi'yi döven bizi de döver dedim. Dur Mecnun, tamam, beynime beynime vurma, beynim kırıldı. Çok özür diliyorum artık senden, dur dedim.
Sizin özrünüz sizden daha beter oğlum. Neyse sizi şöyle sağlam sağlam dövdüm. Artık gideyim. Yani ne iş yapacağıma da karar vermeden önce sizi de dövmek istemiştim. Bunu da başardığıma göre oh, artık bu şehirde kimse bana dokunamaz.
Kerem komiser istifa! Kerem komiser istifa! Çık dışarı Kerem, seni linç etmeye geldik, çık!
He, Allah Allah, ne oluyor beyler? Hepiniz ne için buraya geldiniz? Lan Baldi, senin bu halinle kim seni dövdü böyle? Eyvah, kesin şehrimizin başı belada değil mi beyler?
Şehrimizin değil, asıl senin başın belada. Senin o oğlun Mecnun yok mu? Ah, beni bu hale o getirdi. Öldüreceğim onu.
Kerem, bak biz seninle bir barış imzaladık. Şehirde kimseye sataşmamam için seninle anlaştık. Ama senin oğlun Mecnun benim oğlum Keko'yu çok kötü dövmüş oğlum. Hastanede yoğun bakımda benim oğlum. Aynı şekilde Alperen de öyle.
Ve tabii ki de Efekan da. Sen ne biçim aile dostusun be. Bir de sen babamın en yakın arkadaşı olacaksın. Benim de Kerem komiserimdin, Kerem abimdin. Bunların hepsi başımıza geldi. Artık sen bittin. Beyler, yemin ederim ki hiçbir şeyden haberim yok. Her şey için özür dilerim. Çocuklarım adına çok özür dilerim. Leyla ile Mecnun yeterince şımarık oldular. Yani onlara durduramıyorum artık. Ne yapacağımı da bilmiyorum.
Ama kırk yıl düşünsem Mecnun'un böyle bir şey yapacağı aklıma gelmezdi.
Hadi anlarız, arkadaşlar arasında kavgadır gürültüdür olur, bunlar da çocuk. Ama şu Baldi Bey'in haline bakın yahu.
Evet, benim halim içler acısı. Şu halime bakın. Doktor bey üç günlük ömrünüz kaldı demiş. Böbreklerimi öyle vurmuş ki böbreklerim iflas etmiş.
Biz Leyla'nın da Mecnun'un da hapise atılmasını istiyoruz. Gerekirse şehirden kovulmasını ya da ölmesini. Çok haklısınız. Çok özür dilerim beyler. Merak etmeyin. Bununla alakalı hemen bir şeyler yapacağım. Hemen ilgileneceğim. Söz veriyorum. Elimden ne geliyorsa yapacağım. Rahat olun. O Mecnun'a bunun hesabını ben soracağım. Leyla, Mecnun neredesiniz? Hemen buraya gelin. Hı, Mecnun sen neler yapmışsın öyle? O kadar çok şikayet var ki.
Baba, eğer ben bunu yaptıysam hepsi hak ettiği için yapmışımdır. İstersen Leyla'ya soy. Benle günlerdir dalga geçiyorlardı. Yeter artık, ben de insanım.
Evet baba, biraz da ben gazladım. Özellikle Baldi öğretmeni dövmesini ben istedim. Çünkü o adam her fırsatta yani bizi yerden yere vuruyordu. Bunu da senden çok korktuğu için yapıyordu.
Her ne olursa olsun böyle bir şey gelip bana söylemeliydiniz. Şehirdeki herkesin çocuğunu dövmüşsün neredeyse. Senden şikayetçiler. Ye, seni hapse atacağım ya da bu evden defolup gideceksin.
O giderse ben de giderim. Onun hiçbir suçu yoktu, anladın mı baba? Aslında her şey senin yüzünden oldu.
Evet, her şey senin yüzünden oldu baba. Bizi okula gönderme demiştim. Biz ne güzel polis olacaktık.
Eee defolun defolun ikiniz de. Ben bütün şehirden bu kadar şikayet hiçbir zaman duymamıştım. İkinizi de bir daha görmek istemiyorum. Bir de polis olacaklarmış. Siz bu gidişle hiçbir şey olamazsınız.
Sen bizi evden kovmuyorsun. Bu evi biz terk ediyoruz. Her şey senin yüzünden oldu. Aferin oğlum. Kendinle böyle dalga geçtiğime diyeceğin yerde. Geliyorsun bana burada bir dünya laf yapıyorsun. Neymiş? Şehirdeki insanlar yüzündenmiş. Yani bana ne kardeşim, bana ne?
Evet, yani buraya şikayete gelenler önce kendi çocuklarına baksınlar. Sen de bizi evden kovdun ya, artık sana baba falan demeyeceğim.
Yürüyün be yürüyün. Bir de ajitasyon yapıyorlar. Defolun.
Yürü kardeşim yürü gidelim. Bir şekilde başımızın çaresine bakacağız artık.
Evet çocuklar, artık yepyeni bir devir başlıyor. Benim son varislerim sizlersiniz. Şimdi evimizin önüne böyle dubalar koyduk. Gelen geçen arabaları durdurup evimizin önünden geçtikleri için onlardan vergi alacağız, yol parası alacağız.
İyi de babacığım, böyle bir şey nasıl yapacağız? Bu suç değil mi? Kerem komiser karşımıza dikilmesin sonra.
Lan dikilirse dikilsin. Ondan korkan onun gibi olsun. Oğlum senin baban artık çok büyük bir çetenin lideri. Her yerde adamlarımız var, görmüyor musun?
Böyle bir çetenin liderinin evinin önünden geçmek için her geçen para vermek zorunda. Şimdi teker teker arabalar geldikçe hepsinden haraç keseceğim. Hatta bütün şehri haraca bağlayacağım.
Vallahi o zaman size kolay gelsin. Benim çünkü artık okula gitmem gerekiyor.
Baba, benim şöyle bir fikrim var. Ben burada bütün gün senin yanında duracağım. Senin yanında işin aslını ben öğreneceğim. Çetenin ikinci adamı da ben olacağım senden sonra. Efekan da okula gidip okuldaki bütün arkadaşlarından para toplayacak, haraç kesecek. Okuldaki bütün arkadaşlarının babaları çok zengin çünkü.
Ali vay be oğlum, bu fikirler senin aklına nereden geliyor? Efekan abin doğru söylüyor. Okula gidip bütün arkadaşlarından haraç keseceksin. Hepsinin babası çok zengin ve onlara deli gibi harçlık veriyordur. Gerekirse motorlarını falan da çalıp buraya getireceksin.
Hı, nasıl yani? Bu işte çetecilik işinde bana da mı görev veriyorsunuz?
Yani babacığım bu bir aile çetesi. Ben birinci adamım. Ali abin senden daha büyük olduğu için benden sonra gelen adam. Ali abinden sonra ise sen geliyorsun. O yüzden bu işleri hep birlikte yürüteceğiz.
Arda Bey, şu anda bir araç geliyor.
Evet, şimdi aracı durduralım bakalım kimmiş, neyin nesiymiş görelim. Hı, Kemal Bey, şöyle sağa çeker misiniz? Lütfen arabayı sağa çekin ve üzerinizde ne kadar para varsa hepsini bize verin.
Hı, Arda ne oluyor lan, eşkıya mısınız siz? Her geçen arabadan para mı alıyorsunuz?
Alıyoruz tabi kardeşim, burası dağ başı mı? Benim gibi çok büyük bir çete liderinin evinin önünden geçiyorsun. Hadi yavrum, ne kadar para varsa boşaltın hepsini. Yoksa şu sağda ve solda gördüğünüz adamlar ve bir bu kadar da görünmeyen adamım var. Arabanızı delik deşik eder, haberiniz olsun.
Aşkım bu iş tehlikeli bir yere doğru gidiyor. Bence hiç münakaşaya girmeyelim. Paralarını verelim gidelim.
Arda sakinleş tamam, arabayı falan taratmana gerek yok. Yani e, pazarlık yapalım, ne kadar istiyorsun vereyim gideyim.
Maalesef pazarlıkla falan çalışmıyoruz. Arabada bir lira bile varsa hepsini vereceksin.
Tamam bakın beyler, biraz sakinleşin. Bu işi bir pazarlıkla halledebiliriz. Emin olun bir orta yol bulmalıyız.
Olamaz. Bagajdaki bütün tatil paramızı alacaklar.
Hı, baba bagaj falan diyor bu küçük kız. Tatil parası falan diyor. Herhalde bunların bagaj para dolu. Sakinleşin. Şimdi sakince bagajı açıp bütün paraları alacağım.
Ya Ali ne yapıyorsun sen? Oğlum biz seninle arkadaştık. Hıyar herif, ne yapıyorsun, yapma sakın.
Kamil, Kamil, sen o çeneni kapat, arabaya gelirsen var ya ağzını burnunu kanatırım senin.
Evet babacığım, paraları bulduk. Bagajda tam tamına iki çanta para varmış. Ulan şu paralara bak, bu paralar bize var ya elli yıl yeter. Kemal amca da bayağı zenginmiş. Neyse bütün parasına çöktük enayinin.
Oğlum en azından bir çantayı verin lan.
Hadi koçum hadi, evimin önünü kapatma kirli arabanla. Devam et, bekleme yapma, devam et.
Oğlum yürü dedim yürü, ne yandan yandan bakıyorsun? Hadi gazla da pedalını göreyim. Yallah ulan yallah. Evet Ali, güzel para topladık evladım. Şimdi bu parayı içerideki zulamıza toplamamız lazım.
O iş bende babacım. Hepsini garajımızdaki zulaya toplayacağım.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Bu iş bayağı keyifliymiş. Hadi canım ailem, görüşürüz. Ben okula gidiyorum. Ama gitmeden önce sizin gibi şöyle üstüme güzel bir ceket, güzel bir mont atayım. Ön, önüne de güzel bir kolye. Arkadaşlarım desin ki ulan Efekan bu halin ne? Sonrasında gelsin paracıklar, gelsin haraçlar. Baba yanlış şunu söyleyeyim. Okulda kestiğim haraçların yüzde ellisini alırım, haberin olsun.
Tamam babacım tamam, sen yeter ki bu işlerle ilgilen. Önemli değil, yüzde ellisi değil yüzde yüzü senin olsun.
Evet işte geldim. Selamun aleyküm, ben geldim. Baldi öğretmen, şimdi senden ve sınıftaki herkesten haraç kesmeye geldim. Şimdi kimin cebinde ne kadar parası varsa hepsi çıkarsın. Hadi hepinizin parasını masada görmek istiyorum. Çıkar çıkar çıkar. Bakın lafımı ikiletmeyin. Belimde silah var. Hepinizi delik deşik ederim. Baldi öğretmen sen de bütün paranı çıkarıp bana vereceksin.
Hı, belinde silah mı var lan? Ulan Efekan, şehir eşkıyası falan mı oldun başımıza? Seni okuldan atarım, haberin olsun.
Okuldan mı atacaksın? Ulan atmazsan adam değilsin. Hadi cebindeki bütün paraları çıkar. Arkadaşlar hala duruyorsunuz. Paraları çıkarın dedim, bak silahı çıkarttırmayın bana. Eşkıyalar başımıza kesildi. Tamam be, çıkarıyorum. Al be al, cebimde son yüz T L'm vardı. Onu da sen al.
Benim cebimde de son on T L'm vardı. Onu da alabilirsin Efekan. Yeter ki silahla ateş etme.
Bende iki yüz lira var.
Bende de on T L.
Ulan şuraya bak, başımıza eşkıya kesildi. Babamdan zaten haftalık yüz T L alıyorum. Bu benim bir haftalık param, al bunu da. Tamam yeter ki bana zarar verme. Masada bir dünya dolar var. Ben T L falan da taşımıyorum biliyorsun Efekan. Babam çok zengin olduğu için cebimde tomarla dolar vardı. Burada aşağı yukarı beş bin dolar falan para var. Sana baya yeter.
Evet, herkes parayı çıkarmış, güzel. Alperen beyefendi de bir dünya dolar var. Burada iki yüz lira, yüz lira, on lira, iki yüz lira, on lira ve yüz lira daha para var. Tamam, bu para beni bugünlük idare eder. Yarın geldiğimde bundan daha fazlasını istiyorum. Balde'yi senden de alacağım yarın geldiğimde, haberin olsun.
He, yarın bir daha mı geleceksin? İyi de bu benim haftalıktan kalan son param. Onun harici param yok ki.
Vallahi kapının önünde korumalarımla birlikte geldim, yani adamlarım var. Para getirmeyen kişi adamlarından bir kamyon sopa yer, haberiniz olsun. Tabii ki de buna Baldi öğretmen de dahil. Yarın senden de para alacağım enayi.
Bu ne ya? Dağ başında mı yaşıyoruz? Seni şikayet edeceğim.
Evet, daha başında yaşamıyoruz. Ben de seni şikayet edeceğim ulan Efekan, göreceksin.
Etmezseniz adam değilsiniz. Gidebildiğiniz en yüksek mercilere gidin. Beni istediğiniz yere şikayet edin. Ama benden bir lira bile geri alamazsınız. Şimdi bu paraları toplayıp gidiyorum. Yarın geldiğimde bu paraların iki katını toplamazsam bütün sınıfı ateş açarım, yemin ederim.
Arkadaşlar yarın o zaman okula gelmeyelim. Bu valla çok ciddi gibi duruyor. Hepimizi öldürür. Çünkü ben bu parayı verdim, yarın para falan veremem yani. Baldi öğretmenim, biz karar verdik, yarın okula falan gelmiyoruz. Aynen öyle Alperen, doğru söylüyorsun. Oku ölmektense okula gelmem daha iyi kanka.
Tamam çocuklar, ben de gelmeyeceğim. Okul bugün itibariyle kapanmıştır. Artık şehrimizde okul falan yok.
İstediğinizi yapın. Benden kurtulamazsınız. Yakında her daireden, her evde oturan her bir kişiden haraç almaya başlayacağız. O yüzden buradan kaçsanız evinizden kaçamazsınız. Anca şehri terk etmeniz lazım. Ben şimdi paraları toplayıp gidiyorum. Yarın geldiğimde görüşeceğiz. Okulda olmazsanız evinizde görüşeceğiz.
Evet çocuklar, her şey çok güzel ilerliyor. Sadece bugün topladığımız paralara bakın. Burada tam tamına on beşten fazla çanta var. Yani artık milyarder bir aileyiz. Ya baba, biz bir günde bu kadar topladıysak bir ay sonra yani bu evin içi tamamen parayla dolar. O yüzden bizim daha büyük bir eve taşınmamız gerekiyor.
Zaten artık çete değil miyiz? Kendimize çok büyük bir malikane bile yaptırabiliriz. Artık kimse bize sesini çıkaramaz. Bugün okuldakilerden bir para toplamışım var ya, yemin ederim cebim tomarla para doldu. Alperen'in bütün dolarlarını aldım enayi. <laughs>
Aferin çocuklar, aferin. Çetecilik böyle olur. Burada çok büyük bir sermaye yatıyor. Yani bu para bizim için sınırsız bir para. Zaten bu şehirde biraz daha vurgun yaptıktan sonra çok büyük bir şehre taşınacağız. Bu şehir beni kesmez. Daha büyük şehirlerin sahibi olacağız.
O zaman babacığım durmak yok. Hadi çıkıp biraz daha para kazanmaya devam edelim.
Evet babacım, doğru söylüyorsun. Çıkıp biraz daha kazanmaya devam edelim. Böylelikle iyice paramız olacak.
Şimdi sizi elime düşürdüm işte. Demek siz burada usulsüz işler yaparsınız öyle mi? Milletten haraç kesersiniz. Size ben bunun hesabını sorarım. Şehirde haraç kesmedikleri adam kalmamış. Ulan bir de gelip benden kesin bakalım. Arda, bu bardağı taşıran son damla oldu. Seni artık bu şehirden atmanın, bu şehirden yaka paça kovmanın zamanı geldi. Ama önce şu yanındaki iki psikopat heriften kurtulalım. Evet, Arda, Ali ve Efekan burada. Haraç kesecekleri arabanın gelmesini bekliyorlar. Tamam, ben şöyle sollu sollu ilerleyip şimdi bu elimdeki susturucu silahla önce onlar fark etmeden şu iki adamdan kurtulacağım. Hop, sen şunu al bakalım. Sen de şunu al. Tamam, hiçbiri hiçbir şey fark etmedi. Şimdi direkt karşılarına çıkacağım. Hatta şöyle yapalım. Hop, ben geldim. Ben Kerem Komiser. Ulan siz usulsüz işler yapmaya utanmıyor musunuz? Millete haraç kesiyorsunuz öyle mi? Sen küçücük boyunla okuldaki bütün arkadaşlarına haraç kestin öyle mi?
Korumalar ateşleyin, öldürün şunu. Hı, korumalarım nerede? Hayır, Kerem komiser ne yaptın sen?
Önce korumalarını öldürdüm. Eğer üçünüzü de hatta Elif'i de öldürmemi istemiyorsanız acilen bu şehri terk etmeniz lazım. Evden hiçbir şey alamazsınız. Zaten her şeyi buraya zulaladığınızı biliyorum. Hı, şu paralara bak. Burada milyarlarca dolar var. Bana bakın lan, bana bakın. Bu paraların hepsi burada kalacak ve direkt şehri terk edeceksiniz. Yemin ederim yoksa hepinizin kafasını sıkıp öldürürüm, tamam mı? Hadi defolun şehirden.
Paralarımı almadan şuradan şuraya gitmem. Paraları almama müsaade edersen direkt giderim.
Oldu canım, başka bir isteğin var mı? O paralar şehirdekilerin alın teri, anladın mı? O yüzden o paraları ben şehirdeki herkese geri dağıtacağım. Kimden ne kadar aldıysan hepsinin bende kayıtları var. Hepsi gelip bana söyledi. O yüzden de onları geri dağıtacağım. Siz de bir an önce buradan defolacaksınız. Hadi dedim, gidin.
Hadi gidelim çocuklar. Annenizi de alıp şehri terk ediyoruz. Ama geri döndüğümde çok büyük bir adam olarak geri döneceğim. Şu an bu şehirden beş parasız çıkıyorum. Ama geri geldiğimde sen olmayacaksın. Öleceksin Kerem.
Konuşma lan, konuşma. Hadi tasını tarağını topla, kıyafetlerini al, yallah bu şehirden. Seni bir daha burada görmek istemiyoruz.